Etrafımızdaki birçok kadının evde, dışarıda, hayatla ilgili pek çok şey üstlendiğini görürüz ve şöyle deriz: bu kadın ne kadar güçlü, erkek gibi. Her şeyi üstlenmiş, her şeyi başarıyor. Evet, dışarıdan konuşması çok güzel, takdir etmesi çok kolay. Maalesef o kadın için yaşam o kadar zordur ki hayatın her yükünü üstlenmek zorunda kalmış. Çünkü eşi doğru düzgün ne çocuklarıyla ilgileniyordur, ne evin maddi yükünü tam olarak üstlenmiştir, ne de kadınla duygusal anlamda sevgisini ve ilgisini veriyordur. Kadın ayakta kalmak, güçlü olmak zorunda bırakıldığından dolayı mecburen evin, hayatın, çocukların tüm yükünü üstlenmiştir. Kendi duygularını, isteklerini bir kenara bırakan kadından geriye bitmiş, tükenmiş, depresyona girmiş, mutsuz biri olarak hayatını devam ettirmeye çalışan bir kişi kalmıştır.